Evet arkadaşlar, uzun zamandır video gelmiyordu. Bir konu bulamıyordum. Ama artık bir konu buldum. Bu konuyla ilgili bir video çekmek istedim. Bugünkü konumuz şu sağ tarafımda görmüş olduğunuz ve sizin de video başlığından da bildiğiniz şeyi inceleyeceğiz. Tripodu inceleyeceğiz. Bu eski tripodum çok küçüktü. Onu da şu tarafa koyuyorum. O çok küçüktü, artık bana işime yaramıyordu ve değiştirmek istedim. Bir tane aldım. Bunu inceleyeceğiz sizlerle bugün. İsterseniz videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, ürünümüz burada ama ürünü açmadan önce videonun başına eklemek istediğim bazı şeyler var. Ben bunu N11'in bir sitesi, N11 sitesinden aldım. Oradaki bir mağazadan linki aldığımın şeyi tam aynısının linki videonun yorum kısmında. Oradan ulaşabilirsiniz ister siz de almak isterseniz. PTT kargo ile geldi. Tam kaç günde geldi size söylemek gerekirse yani çok erken gelmedi. Tam bir 4-5 gün sürdü galiba sanırsam. 5 gün falan sürdü. 5 gün sonra geldi ama araya bir de hafta sonu girdi. Onu da katmak istiyorum. Onu söyleyeyim. Hemen gelmedi. Eskide PTT'den aldığım şeyler de genelde bir günde gelirdi kargoya verildiğinde. Bu arada İstanbul'dan geldi. Ankara'dan bazı kargolar geldi bana. Oradan bir günde gelmişti. Ama bu sefer İstanbul'dan 5 günde geldi. Aradaki hafta sonunda söylemek isterim. Evet arkadaşlar, şimdi ürünün içinden çıkanları inceleyeceğiz. Ürün ilk önce bana böyle gelmedi direkt. PTT'nin şeyin içinde bir tane karton kutu vardı. Karton kutunun dışı böyle hani çıt çıtlı şeylerle şeyliydi. Çıt çıtlı şeyler de yapılmıştı. Ondan sonra çıt çıtlı şeylerle yapılmış şeyin içinde karton kutu vardı. Karton kutunun içinde böyle geldi. Karton kutunun içinde de aynı bu şekilde gelmişti. Bunun içinden bir tane telefon tutma için aparat çıkıyor ilk önce. Bir tane bu çıkıyor. Sonra diğer olarak tripod çıkıyor. Tripod bu şekilde. Bu bezi şöyle yere atıyorum. Tripod çıkıyor. Tripod burada bunun özellikleri zaten çok kısa bir özellik. Bir tane su terazisi var burada. Su terazisi tam nasıl kullanılıyor bilmiyorum ama araştırıp öğreneceğim. Bu su terazisini kullanılıyor. Bu su terazisi Var bir tane yani. Bir kumandası var uzaktan çekim yapabilmek için. Telefonu ayarlıyorsunuz. Kamera boyutuna getirip bunu Bluetooth'tan bağladığınız zaman çekimlerinizi başlatabiliyorsunuz bunun sayesinde. Başka da özelliği yok zaten. Bu şu an kapalı, açılıp 182, 102, pardon yanlış söyledim. 102 santimetreye çıkıyor en yüksek. Şimdi açıyorum. Sonra ayarlamalarını da bir göstereyim size. Sonra bir ufak bir deneme yap arkadaşlar. Şu an ufakça bir açtım. Ufak tefek şeyler kaldı. Onu da tam size göstermek istedim. Hepsini açmadım çünkü zaman geçmesin diye. Şimdi ilk önce göstereyim. Hatta bu arada şu an videoyu kumandasından başlattım. Şuradaki ayarlamalarını yapıyorsunuz. Ben bunu şu an taktım. Takmadan önce de bunu döndürüyorsunuz. Arkasındakini de döndürüp. Bu çıkıyor. Takılıp çıkarmalı. Sonra bu dönüyor böyle. Aşağıya böyle. Evet arkadaşlar, masa çekimlerinizde bunu kullanabilirsiniz. Masa çekimlerinizde bunu kullanabilirsiniz. Bu dönüyor. Bu da dönüyor yani. Dönerek bunu ayarlayabilirsiniz. Bunun boyunu size şöyle anlatayım. Bir metreyle getirip bu metre üzerinden göstereceğim. Evet arkadaşlar, metreyi getirdim ama metreyi kullanmadan önce bunun bir kısmı da açılıyordu. Onu da unutmuşum, onu bir açayım dedim ilk önce. Şu an görünüyor mu bilmiyorum ama burası böyleydi. Metreyi de gösterdiğimde metreyle boyunu. Bunun 102 santim olduğunu biliyorum. İlk önce 102'yi ayarlayıp bir deneyeceğim o kadar mı diye. Evet arkadaşlar, 102 santim şu şekildeydi. Bu da şu ayağımla şunu şöyle tuttuğum zaman. Evet arkadaşlar, bu 102'den tam bu 102 santim, şurayı da hesapladığımızda hatta birazcık daha çok diyebiliriz. Tam söylememiz gerekirse şunu hesaba katarsak, onu hesaba katarsak tam tamına 105 100, eğer hesaba katmazsak şuralarda bırakırsak da 100 falan oluyor. Metreyle boyu bu kadardı. Ondan sonra bu metrenin boyu o kadardı. Bunun boyu da tam olarak katarsak, bunu katarsak 100 söyledim. Bunu katmazsak da söylemiş oldum. Bu kapatıp açılabiliyor. İstediğiniz boyuta getirebiliyorsunuz. Şu an ilk videonun başında size bununla çekmiştim. Ardından göstermek için başka bir tripodla değiştirdim bunu. Şimdilik o tripodla çektim. Ama artık o tripodla işimiz bitti. O zaten çok kötü olmuştu, artık telefon tutmuyordu. Bununla devam edeceğiz. Tripod bu şekildeydi. Şimdi kumandasından birazcık bahsedeceğim. Evet arkadaşlar, kumandası bu şekilde. Kumandasını size anlatacağım. Deneyerek gösteremem çünkü bir mantığını anlattığım zaman siz de anlayacağınızı umuyorum. Kumandası İki tane şeyi var, düğmesi. Birinde Android yazıyor. Tam okuyamıyorsunuzdur, siz göremiyorsunuzdur ama bunun fotoğrafını şu tarafa veyahut da bu tarafa bir yere koyacağım. Oradan okuyabilirsiniz. Şu alttakinde tripodu şöyle çekiyorum. Alttakinde Android yazıyor. Siz de okuyorsunuzdur şu an yanıma koyduğum şeyden. Diğerinin üsttekinde büyük olan da iOS yazıyor. Kamera 360 diyor. Kamera 360 derece dönebiliyor anlamına geliyor herhalde bu mantık. Ama ben daha onu anlayamadım. Ama birazcık daha öğreneceğim. Altındaki Android'ler için herhalde, üstündeki iPhone'lar için diye düşünüyorum. Ama incelediğim zaman benim telefonum şu an iPhone. iPhone'a bağladığımda iOS'la Android'le pek fark etmediğini gördüm. Bu kısımları da bu şekildeydi. Kumandasını bunu şurada küçük bir düğme var. Düğmesini size göstereyim. Şöyle bir düğmesi var. Bunu çektiğiniz zaman açılıyor. Bluetooth'a girip Bluetooth'tan bunu seçtiğiniz zaman eşleştiriyor. Eşleştirdiğiniz zaman da üstteki düğmelerle ayarlamasını yapıyor. Yani tripodla hiçbir alakası yok. Tripod sadece telefon tutmak için, hiçbir içinde sistem yok. Sadece telefonları tutuyor içindeki mekanizmalar sadece açısını falan ayarlıyor. Kumandası da bu şekildeydi. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle tripodu, bu aldığım tripodu incelemiş olduk. Tripodun fiyatı da bu arada 75 TL. Onu da söyleyeyim. Videonun ortalarına da koymuştum zaten. İsterseniz alabilirsiniz. Ürünün linki açıklama kısmında koydum. Oradan gidebilirsiniz. En son 77 tane vardı stokta galiba. Ben öyle düşünüyorum. İsterseniz siz de tükenmeden alabilirsiniz. Bu arada niye seçtiğimi söyleyeyim. Niye seçtiğimi söylemek gerekirse bunun eskide baktıklarımda kumandası olmuyordu, çantası olmuyordu, bir şey olmuyordu. Bu arada çantasını da kullanabilirsiniz. Çantasını alayım şöyle. Çantasını da kullanabilirsiniz. Çantasına koyup taşıyabilirsiniz. Ben baktığımda çantasızdı bazıları. Bu kumandası yoktu bazılarında. Bazılarında açılmıyordu bu kadar. Tabii daha pahalı, durumunuz iyiyse daha iyisini alabilirsiniz. Daha kalitelisini. Ondan sonra bunu niye seçtim? Bu hem kumandalıydı hem boyutu benim istediğim kadardı. Bu vardı. Ondan sonra böyleydi yani. Ben bunu bu yüzden seçtim. Güzel araştırmalarıma göre bunu seçtim. Siz başka bir şey alabilirsiniz tabi. Bu yeni bir video. Eski videoları izlediyseniz dolardan geldiği için, bunlar da yurt dışından dolarla geldiği için Pahalanmış olabiliyor diğerleri. Ama bu şu an 75 lira. Dolar şu an 7'lerde galiba, 7'ye yakın. Bu şu an bu fiyatta. Bu arada son bir özelliğinden bahsediyorum. Şu kolu ne için yarıyor diye düşünebilirsiniz. Bu düğün çekimlerinde değil, yani o mantıkta da var da başka şeylerde de bu sağ sola dönebiliyor. Aşağı yukarı sağ sol yapabiliyor. Şu an yapmıyor benimki çünkü ayarlamadım. Ondan sonra o da öyleydi. Evet arkadaşlar, videomuz bu şekildeydi. Videomuzu beğendiyseniz beğenmeyi, kanalıma abone olmayı, eğer bir sorununuz veyahut da herhangi bir şeyiniz varsa yorum yapmayı, arkadaşlarınızla paylaşmayı, videoyu arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayın diyorum. Hepinizi seviyorum. Bir dahaki videomda görüşmek üzere.